Herkese merhaba arkadaşlar. Live Yusuf Karahan videosuna hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi Liverpool'la final maçımız var. Çok güçlü bir takım. Gelmişim çok iyi değil. O zaman maça geçelim. Bir dakika. Pazara kimler gelmiş? Final maçı yani kupa maçı. Çok tehlikeli takım Liverpool. Liverpool'la çok eşleştik. Bu arada bu animasyon ne? Her neyse es geçelim. Evet, genel sebeplerden dolayı kapattım videoyu. Alisson. Arda Güler'e. Bir dakika ya, bunların o zaman kalecileri kim? Alisson, Alisson ulan yoksa ah ah ah. Hoca yani. Ben faalimi isterim. Ben faalimi isterim. Hop Benzema. Kolay bir goldü. Kolay bir goldü. Acımıyoruz baba. Lak. 30 metreden. Boom. Evet, bu arada kaleci Sommer'miş bak. Bunu iyi yapmışlar. Eskiden bildiğim kadarıyla ne yok öyle bir şey. Tın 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 tun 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 tana tana tun tun tun. Akanji'yi gözünü sevdim bak. Senin yüzünden Dortmund maçını kaybettik. Kendi kalene attığın için affettim.
Hop. Oğlum ne oluyor lan? Adamlar her yerdeler. Hocam. Orta deneme fırsatı pek değerlendiremedik. Marquinhos. Arda oynadı. Yani. İlk yarı bitiyor burada. Evet, reklamdan dolayı oyuna tekrar döndüm. Benzema, Ronaldo, Benzema, Ronaldo, pardon Free geçiş, Tripper. 1-0 öndeyiz. Yani bir kırmızı bekliyoruz. Yeter artık. Ahanda handa ahanda handa. Ama bu iki kez sarı görmedim. Her neyse. Ya Benzema'nın yeri değil. Nasıl bir şuttu ya? Dünyanın en fazla şutu resmen. Bakar mısın? Top burada düzlemesine gidiyor, bir anda yamuluyor top. Zor ediyor bize. Haydi Ronaldo. Ronaldo. Sen nasıl bir topa vuramazsın öyle? Sen Ronaldo'sun. Bunu değerlendirmen gerekti. Muhammed Salah. Hop. Yani kaçtır yapıyorlar faul. Herkesin bir faul var. Ronaldo! Ronaldo! Gol Ronaldo lan. Gol müziğiyle değerlendiriyoruz topu. 2-0.
Final bizim.
Neden
Odadan çık, odadan çık.
Neden açtın?
Ya Vasov.
Neden açtın?
Evet, topu değerlendiremedik. Akanji topu aldı. Nuno Mendes. Arda Güler.
Ha, ben de bunu biliyorum.
Marquinhos. Chiesa ile karşı karşıya.
Hayır, öte değil. Öte öte. Sakın olsun. Nerede top aldı?
Top Arda Güler'de. Benzema. Ve ikinci yarı bitiyor ve kupa bizde oluyor.
Evet. Kazandık mı?
Şöyle kutlayabiliriz. Kupa bizde. 2-0. Maçın oyuncusu Ronaldo. Evet. Şampiyon biziz. 25 tane de elmas verdi. Fred'in sarı cezası var.
Ya ben de konuşuyorum. Ya ben de konuşuyorum. Ya ben de konuşuyorum.
Evet, ödülümüzü alıyoruz. 30 ödülümüz var. Bitmeden, video bitmeden bir de bakalım. Ho. Son var. Sörloth var. Trabzonlu. Sonu bilemedim. Gariçe'yi de bilemedim. Büyük ihtimalle almam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada All Star X, yani bunu kazanırsak bir tekrar kupa daha kazanıyoruz. Ve ilk ligi de biz kazandık. İkinci takım gene o. Üçüncü takım Real Sociedad.
Evet, biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık mı?
Evet, tekrar gösterelim. Ah bacağım.
Zaten biz kazandık kupayı. 2-0 Liverpool'u mağlup ettik. Ajax kazanmış burada finali. Türkiye Kupası olarak düşünebilirsiniz. All Stars maçı oynayacağız. O video tabii ki de çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar kanallarıma beklerim. Yorum, abone ve like atmayı asla ve asla unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.